Selamünaleyküm arkadaşlar. Narkozu şimdi çıkardım arkadaşlar. Biraz enerjisini atsın hayvan. Ne kadar da enerjisini arttırsak. Aha gel. Aha gel. Bak Bella. Sakın ha. Sakın Bella bak. Sen niye geldin Paris? Bunu normalde getirmeyecektik herhalde. Arkadan kurtulup gelmiş şerefsiz ya. Ama Venüs de geldi. Mars gelmedi tabii. Mars evi terk etmiyor. Bakın Paris bile anlıyor. Paris gel kızım yanıma sen. O sana bir şey yaparsa ben ona soracağım bak. Bella! Ya bu Bella çok Paris'e tutuluyor ya. Venüs! Gel hadi tamam. Paris de biliyor ben onu kurtaracağımı, benim yanımdan ayrılmıyor. Ya ne bakıyorsun Bella? Ne bakıyorsun? Bella niye bakıyorsun? Hadi çabuk bakalım. Yürü. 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 Hadi. Hadi gel bakayım. Hadi. Ya Bella hiç anlamıyor ya. Gel hadi öyle bas hadi. Hadi. Hadi bırak onu hadi. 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 Ya bu nasıl geldi ya?
Paris gel buraya sen. Ya Boçi. Boçi. Bırakmıyorlar bunları ya. Venüs zaten küçük ya şimdi. Kaçamıyor ondan. Karda da yoruluyor. Aslında narkoz böyleyken çok iyi arkadaşlar. Hiç kafa da şişirmiyor. Ama evin orada durduramıyoruz narkozu ya. Yani o zıplarken e, deli gibi zıplıyor ya böyle sinirinden kendine zarar verecek yani. Ayağa takılacak o şeyleri. Şu an karda hiç iz yok. Bak öyle sinirleniyorum ki bak Bella. Hadi hadi narkoz. Hadi gel oğlum, aferin. Aferin oğlum. Çok fazla bir kar yağmadı arkadaşlar. otuz beş kırk santim arası bir kar var. Bakalım inşallah biraz daha artar. Ha böyle var ya. Bella. Paris buraya gelsen.
Hep önünü kesiyor Paris'in ya. Bella! Ne yapıyorsun Bella? Paris sen yanıma gel kızım. Karın bazı yerleri daha derin arkadaşlar. Orası mesela belki de elli santimden fazla. Burası otuz santim, burası kırk santim. Rüzgarlı yağdığı için bazı yerler daha yüksek olabiliyor. Evet, narkoz kar güreşi yaptı arkadaşlar. En sonunda rahatladı bir. Şimdi dün saldım, yine karda saldım onu ama ben olmayınca çok fazla açılmıyor ya. Şimdi Pars işediği için o da işiyor aynı noktaya. Ya bak narkoz. Sakın. Bella hem beni kolluyor. Kafam rahat olmuyor böyle ya. Şimdi hep Bella'yı kolluyorum yani. Paris'e gıcık oluyor ya. Ya gel. Paris gel buraya. Buraya gel Bella.
Yani ona doğru gidiyormuş gibi yapıyor. Sonra yanından geçiyor transit. Narkoz gel oğlum bakayım. Gel bakayım gel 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 narkoz. <laughs> Yat bakayım şuraya, yat şuraya. Yat şuraya, yat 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 yat. Yat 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 yat. Yat şöyle an yat. Yat yat yat. Yat yat yat. Yat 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 yat. Yat yat yat. Yat. Ulan bırak kulağını. Paris. Paris. Bella. Bak ben bakıyorum yine ha. Paris'i aşağıya çekip oradan mı kapacak onu ya? Bella. Gel Paris, gel buraya sen. Gitme onunla. Paris gel. Paris gel. Gel. Resmen tuzak kuruyor Paris'e ya.
Ne güzel. Girme oraya, kalırsın oralarda. Çıkış yok. Narkoz gel. Gel. Gel oğlum. Aferin oğlum. Gir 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 gir. Oradan girersin git. Gir gir gir, bir şey olmaz. Burası kar kar orası kar gir. Hadi. Hadi. Doydun mu Narkoz? Hı? Narkoz. Narkoz. Aslında şerefsiz benimle de oynamak istiyordu arkadaşlar. Video çekiyorum. Şimdi ama dur dur tamam. Hayvan oğlu hayvan. Şimdi ben video çektiğim için oynayamıyorum. O yüzden videoyu kapatıp oynayacağım onunla. Şu an benimle oynamak istiyor. Hayvan şu an oynamak istiyor arkadaşlar. O yüzden biraz bunu buralarda yoğurmam lazım. Narkoz! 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 Hadi git buradan buradan. Buradan buradan. Buradan buradan. Buradan.
Tosun. Narkos. Bak Bella. Paris, aferin. Paris hep yanımda. <laughs> Narkoz. Narkoz ah. Paris ikisine birden saldırıyor ya. Harika bir kükreme sesi var ya. Gerçekten yani şimdi bu videoyu böyle baştan sona izlemeyen biri için arkadaşlar Narkoz sanki e, Paris'i parçalayacak gibi bir his veriyor ama biz öyle olmadığını biliyoruz tabii, oyun için yapıyor. Ama hırlaması, kükremesi gerçekten tanımayan, bilmeyen birine korkutucu geliyor. O yüzden şey zannediyorlar. Ya koskocaman köpek ufacık köpeğe zarar verecek, niye bırakıyorsunuz gibi bir algı oluşabiliyor. Ama biz biliyoruz yani Narkoz'un onu ne için yaptığını. Narkoz kesinlikle zarar vermez yani. Ki Pars'a bile zarar vermiyor arkadaşlar.
Narkozun zarar verebileceği köpek burada Pablo, Baron, işte Al Capone, Escobar, Korsan. Başka kimseye zarar vermez yani. Çünkü onlar da güçlü köpekler. Ee, onlara liderlik, üstünlük taslamak isteyecek. O yüzden onlara zarar verebilir. Onlar da buna zarar verir zaten. Ama diğer türlü ne Bella'ya, Reyna'ya bile zarar vermez. Ama Reyna e, Narkoz'a zarar verebilir. Narkoz çünkü Reyna'ya karşı e, dişiye el kalkmaz muhabbetini yapar. O yüzden Reyna Narkoz'a zarar verir. Bella aferin kızım, bak böyle oluyor bak. Yani hala bak nasıl bakıyor Paris'e ya, onu kesiyor ya. Şöyle var ya, bu şey var ya, benim yanımdan onu uzaklaştırıp bir yerde kapmanın peşinde. Ben onun farkındayım bak. Bak bak. Paris de biliyor. Paris de az şerefsiz değil o. Bu da onu sövüyor herhalde uzaktan. Ben tabii bunların dilini anlamadığım için yani olanı biteni tam gerçeğiyle anlamıyorum. Çünkü Bella niye bu kadar gıcık olsun buna? Ama bu, ama şey Venüs ondan beter ya. Venüs de saldırıyor bak. Arkadaşlar videoyu kapatıp biraz narkozla oynayacağım. Yani narkozu biraz yatırıp kaldırmam lazım bunu. Sizin yerinize de oynayacağım narkozla. <laughs> Narkoz yani tam tam zamanı işte, tam zamanı şimdi. Yatırıp kaldıracaksın onu karda. O da onu istiyor zaten. Böyle bana sataşıyor da elimde telefon olduğunu anlıyor. Diyor bu şimdi video çekiyor. Birazdan saldırırım ona diyor. Şimdi sataşacak yer arıyor yani. Böyle oynamak için yer arıyor bak. <laughs> Bak. Boçi'nin dalını almaya çalışıyor. Boçi de vermiyor ona. Helal olsun Boçi. Bak bak Pars da hemen hırladı onu. Onu korumaya çalıştı. Hadi Narkoz. Al onu. Bak Boçi ona vermedi ya. Boçi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Bak. Bella. Manyak. Bak Bella bak. Gözüm üzerinde Bella. Gözüm üzerinde Bella. Seni gidi çakal. Paris sen de sövüyor musun onu? Ne yapıyorsun ya?